Arkadaşlar burada da böyle çeyizlik ürünler var. Şöyle tabaklar. Benim her zaman alışveriş yaptığım yer burası. Çok güzel ürünleri var. Böyle. Evet, Güral Porselen'in takımları bunlar. Fiyatlar yazıyor mu bakalım. Fiyatlarını göremedim. Ben sadece görsel olarak yeni ürünlermiş. Zaten orada yazıyor yeni diye. Güral Porselen'in yeni ürünleri bunlarmış. Şöyle. Başka ne var? Burada tencere takımları. Fiyatları maalesef bunların yok. Burada yemek takımları. Şöyle. Yine burada. Şurada renkli sevenler için, ben genelde renkli severim ama şöyle göstereyim. Şöyle damat gelin kahvaltılık bir set var. Set derken zaten şurada birkaç parça bir şey aslında. dört yüz on dokuz T L'ymiş fiyatı bunun. Şöyle gidelim. Burada da yine aynı şekilde düdüklü, çaydanlık, tenceresi. Şu yerdekiler tabaklar tanesi on beş T L'ymiş. Burada çatal bıçak var. Yine. Burada halılar. Şöyle. Burada bardaklar. Vitrin yapmış. Şu halılara bakalım. Halıların renkleri de çok güzelmiş. Evet, şöyle göstereyim size. Şöyle gelelim.
Hangi kanala?
Evet, burada tencereler var arkadaşlar. Böyle takım, tekli değişiyor. Şurada boy boy. Karşıda da aynı şekilde. Fiyatlar yazmıyor arkadaşlar. O yüzden aslında orada yazanlar var. Şunu tutar mısın anneciğim? Gidip birkaç fiyat söyleyeyim size. Evet. Mesela bu tencere üç yüz ne kadarmış? kırk dokuz, iki yüz dokuz boy boy. Yani fiyat olarak pek fiyat yok. Çaydanlıklar. Bıçak takımı. Şöyle kedili. Burada yine mutfak gereçleri. Burada banyo takımları. Böyle. Banyo takımları. Renkleri böyle. Füme rengi. Ben şunu çok beğendim. Sade ve güzel. Kirli sepet işte. Çöp kovası. İnsan bunları kıyamaz ki kullansın bence.
Çekti mi gitti.
Burada fincan takımları. Bakın. Şöyle baharatlıklar. Burada da zaten ne var? Şöyle göstereyim. Kavanozlar falan. Burada da yastık. Bu kısımda da yastık kılıfları var arkadaşlar. Çarşaflar var. Tekli çiftli çarşaflar var. Ama buranın kumaşı falan çok güzel. Birkaç tane almıştım yani şey olmamıştı. Yastıklar var burada. Hı hı. Burada yatak örtüleri. Şöyle yüzeysel olarak göstereceğim. Evet, burada koltuk örtüleri yine. Şöyle. Şurada Kral Şakir ürünleri, çocuklar için pike takımları görüyorsunuz. Burada yine yatak örtüleri. Şöyle. Kutuların üstündeki resimler aynı içindeki resimler arkadaşlar. Burada yine çarşaflar. Borcamlar. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter bence. Şöyle tekrardan gidelim. Burada da nevresim takımları. Evet arkadaşlar. Bugünlük içeriğim bu kadardı. Fiyatları maalesef söylemiyorum. Yazmıyor. Sadece yeni ürünleri görün diye sizinle paylaştım. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorumlarınız da benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.